Arkadaşlar merhaba. Havalar malumunuz İstanbul'da epey ısındı. Bu sebeple yazın elektrikli araba kullanmanın bazı detaylarından bahsetmek istiyorum. Nelere hazırlıklı olmalıyız? Nasıl daha verimli kullanırız gibi yazın nelerle karşılaşırızdan kısaca bahsedeceğim. Bataryanın korunması, bataryanın verimli kullanılması, menzilimizin maksimum seviyede kullanılması gibi şeylerden bahsedeyim birazcık. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bataryanın en verimli çalışma sıcaklığını hep söylüyoruz. Hava olarak 15 ila 25 derece ama bataryanın zaten optimum sıcaklığı 23-22 derecelerde bildiğim kadarıyla tutulmaya çalışıyor. Bunun için her bir marka kendi batarya yönetim sistemini kullanıyor. Soğutmasıdır vesaire, işte gücün aktarımdaki işte bazen gücü kısmasıdır vesaire. Bunların hepsini araba markaları kendileri organize ediyorlar yazılımıyla vesairesiyle, donanımıyla. Ben yazın nasıl kullanıyorum arkadaşlar? Dün aslında Mercedes EQC ile çekim yapmıştım. Aklıma gelme sebebi de aslında şu olmuştu. EQC'de bu arabamdan biraz daha detaylı özellikler var. Yani bahsediyor. <clears throat> Diyor ki ben pilimin şu kadarını aracı sürerken harcadım. Şu kadarını iklimlendirme sisteminde kullandım. Şu kadarını da diğer şeylerde kullandım. O diğerin işte bataryayı soğutma, arabanın aydınlatması falan gibi şeyler olarak düşünebilirsiniz. Dün yapma sebebim, dün hava 38 dereceydi İstanbul'da ve 38 derece olması sebebiyle de sürekli klima çalışıyor. Koltuk soğutması var o arabada, koltuk soğutması çalışıyor falan. Bayağı böyle bir sıcakta bataryanın nasıl performans göstereceğini kontrol edebilmek adına tüketimimi görmek için bir videoya da başlamıştım. Ama maalesef kayıt yapamamışız. Bugün de Tesla ile çıktım. Neyse, özetle hemen geri döneyim. Arkadaşlar sıcak havada lastikler mukavemetini kaybediyor. Mukavemetini kaybettiği için de ne oluyor? Dönmeden kaynaklı o yumuşaklık sebebiyle ağırlığı artıyor. Ya da başka nasıl ifade edilir bilmiyorum. Aslında sürekli lastik basıncını kontrol ederek belki bir nebze önüne geçilebilir. Çünkü biliyorsunuz lastikler işte yazın ve kışın sıcaklık sebebiyle basınç değişimine uğruyor. Bu da aslında işte hem tüketimsel olarak hem konfor olarak hem fren mesafesi olarak bir sürü şeyimizi etkiliyor. Şimdi şöyle düşünelim. Bizim bu arabamızda evet şeyi görmüyoruz. Model Y'de görüyoruz kısmen daha detaylı veri. Bu arabada ısıtma soğutma sisteminin ne kadar güç harcadığını görmüyoruz. Ama şunu biliyoruz. Klima sürekli çalıştığında, klima kompresörü sürekli çalıştığında bunlar bir güç alıyor. Dünkü testimde Mercedes'te yaklaşık %8 civarındaydı sadece klimanın ve koltuk soğutmanın pil tüketimine etkisi. %8'ini ben çektim diyor klima.
Bunun dışında tabii 38 derecede batarya içindeki kimyasalları koruyabilmek için batarya soğutma sıvısını sürekli belli bir sıcaklıkta tutması gerekiyor. Bunun işte ayrı bir enerji külfeti oluyor. Bu da tabii şeye ekleniyor. Özetle yaklaşık %10 gibi söyleyebiliriz sıcaklıkların bataryanın tüketilmesindeki etkisi. %10 bunu değiştiriyor. Menzil olarak da tabii minimum %10 olarak etkiliyor. Çünkü etkenler sadece batarya değil, bunun dışında işte bahsettiğim gibi lastiklerden kaynaklı bir tüketim değişikliği de gündeme geliyor. Yani yazın arkadaşlar çok sıcak havalarda maalesef elektrikli arabalarımızda biraz menzilimiz düşecek. Bununla birlikte bu çok sıcak havalar işte bataryamızın sağlığını etkiliyor mu? Bataryamızda bir eskimeye sebep oluyor mu? Veya Allah korusun bir yangın riski doğuruyor mu? Bunları da birazcık bildiğim kadarıyla dilimin döndüğünce anlatayım. Ben daha önce rastlamadım ama şunu biliyorum. Batarya kendisini koruyacak batarya yönetim sistemine sahip. Her bir arabanınki kendine has sisteme sahip. Bu ne yapıyor? Eğer araç kendisini, bataryasını koruyamayacak bir sıcaklığa yükselmişse o zaman ya gücü kısıyor ya arabayı kenara çek diyor. Biliyorsunuz bunu işte özellikle çift kavramalı şanzımanı olan araçlarda çokça oluyordu eskiden. İşte diyor ki şanzıman ısındı, kenara çek, soğut falan gibi uyarılar veriyordu. Eğer bunu ölçebiliyorsa sistem, ki artık ölçemeyen bir teknoloji de yok, araba da yok herhalde. Eğer ölçebiliyorsa senin ne yapman gerektiğin konusunda da sana fikir ve tavsiye de veriyor. Şimdi yangın riski var mı? Evet arkadaşlar, yangın riski de var. Ama ben yine söylüyorum, yani bu eğer çok ciddi bir araçta donanım ve yazılım arızası yoksa, donanımı da özellikle ekliyorum. O zaman ben yangın riskinin tabii ki oransal olarak risk var ama çok düşük olduğunu düşünüyorum. Ama ihtimaller içinde mi? Evet, ihtimaller içinde. Bunu da söyleyeyim. Bataryayı korumak için ne yapmak lazım? Ben açıkçası DC istasyonları bulduğumda en yüksek hız hangisi, hemen gideyim onu da yapayım falan, ona girmiyorum. Biraz daha saatsel olarak, zamansal olarak daha esnek davranmaya çalışıyorum. Çünkü yüksek hızla yüklemenin batarya içinde bir yüksek gerilime sebebiyet verip orayı daha çok ısıtacağını düşünüyorum. Belki tamamen kendi kurguladığım ve kaygılandığım bir şeydir. Bunu araştırmadım ama ben hep böyle yapıyorum. Nasıl ki işte AC'den çok şarj edelim, DC'ye çok yönelmeyelim. İşte pilin sağlığı için bu önemli falan deniyor. Sonra bazısı çıkıyor diyor ki yo, ne alakası var? Bu bilimsel hangi veriyle ispatlanmış falan. Dolayısıyla çok bu anlamda detayını bilmiyorum ama ben ne yapıyorum onu da anlatıyorum size. Ben diyorum ki işte yan yana bir tane 300'lük bir tane 180'lik istasyon varsa ben 180'lik istasyona gidiyorum. Çünkü o istasyonlarda da bir yangın riski var arkadaşlar. Onlar da yüksek gerilimde bir elektriği Aktarırken onlar da ısınıyorlar. Biliyorsunuz, duyuyorsunuz. Fanları var, soğutmaya çalışıyor kendisini falan. Allah korusun, orada sonuçta araban yanmadı ama istasyon yandı. Yine bir risk altındasın. O yüzden de dediğim gibi biraz daha saat bakımından aman acele edeyim, işte 5 dakika erken olsun, 10 dakika erken olsun değil de diyorum ki birazcık daha güvenli olsun. Ben de çocukları almaya gidiyorum Yalova'ya. Kısa da olsa en azından bir yolculuk ve bu yolculuk işte sıcakta olan bir yolculuk. Bu sebeple de bir kayıt yapmak istedim. Şuradan çevirelim. %87 ile çıktım. Sol tarafta şu Since last charge dediği %90'a kadar şarj etmiştim dün gece. Bizi ilgilendiren kısım esas şu üstteki olacak. 410 watt saat diyor ya. Sağ taraftaki güç şeyi, bunu biliyorsunuz. Gerçi yenilerde bu yok. Model Y'lerde çok da bilmiyor da olabilirsiniz. Şu an 27 derece görüyorsunuz. Klimam açık, 23,5 dereceye ayarlı. Arkadaşlar şu an otopilottayım. Otopilotta sürmek istemiyorum aslında. Çünkü otopilot bence biraz daha fazla enerji tükettiriyor. Sıcak havada arkadaşlar önemli olan bataryanın ısınmasının nasıl engelleneceği. Yani burada batarya ısındıkça tüketim artıyor. Çünkü bir yandan da bataryayı soğutmaya çalışıyor. O yüzden bana kalırsa sürekli regen yapılması, uzun yolda özellikle yüksek hızlarda seyahat ediyorsanız sürekli regen'e arabayı sokmanız bataryayı ısıtan bir şey. Sürekli araba şarj oluyormuş gibi düşünün. Aynı şey çünkü. Dolayısıyla eğer uzun yolda ve sürekli yüksek hızlarda seyahat ediyorsanız, Türkiye'de çünkü her an önünüze birileri atlayabilir. Dolayısıyla da bir sürekli regen ihtimali doğuyor. Bu da tabii şarjı, daha doğrusu bataryayı ısıtan bir şey. Tamamen otopilotta gideceğim. Çünkü otopilotun tüketimiyle benim tüketimimi dönüşte göstermek istiyorum. Dönüşte tabii biraz daha serin olacak hava ama yine de bilgi verir en azından sürüş ve eğim farkının, işte sıcaklık farkının ve şoför farkının, otopilotla benden bahsediyorum, tüketime ne kadar değişiklik yaptığını gözlemlemiş oluruz. Şimdi bazı şeyler göstereceğim buradan. Bu araba biliyorsunuz 75 kW'lık bataryaya sahip. 2017 modelde bir araba olduğunu düşünürseniz zaten maksimum menzilim benim 330'lar falan herhalde gözüküyor yanlış hatırlamıyorsam. Bana 217 kilometre menzil veriyor. Niye? Çünkü tüketimim normalden yüksek. Şöyle yapalım, biz son 10 kilometre diyelim. 258 watt saat tüketimim var. Bu da tabii 75 kW'ın tamamını full olduğunu düşünelim. 75 bölü 25 zaten 300 kilometre yapıyor. Dolayısıyla bu tüketimlerle 300'lü menzilleri görmek hayal. Bunları niye anlatıyorum? Model Y Standard Range'in de menzili sağlıklı aralıklarda kullanmak istediğimiz zaman güvenli olsun. Ya ben çok kafam ağrımasın, sürüşümde şarja yetişecek miyim, yetişmeyecek miyim, bunları çok dert etmeyeyim diyorsan eğer kullanılabilen menzilin 300 kilometre gibi olduğu şu an işte dünden beri 2 gündür kullanan arkadaşların söylediği şeyler, veriler. Bu sebeple bu arabayla da onu kıyaslıyorum. Neyi görüyoruz burada? Bu arabada 75 kW'lık bir batarya var. Bu batarya ile ben en iyi şartlarda kullandığımda işte 300 kilometre kullanabiliyorum. O arabada 55 kW'lık bir batarya var. Onlar da 300 gidiyor. Yani burada batarya paketinin büyüklüğü önemli değil. Tam tersine arabanın verimliliği gündeme geliyor. Bu araba tabii ki Model X, Model Y'den daha büyük, daha ağır, rüzgar direnci daha yüksek falan falan falan. Bunlar tüketimi etkiliyor ama görüyorsunuz neredeyse %70 civarında fazla tüketiyor bu araba. Sıcak havada bu tüketim daha da artıyor. Yani her araba için artıyor bu tüketim. 23'ün üzerindeki her sıcaklık özellikle yüksek hızlarda seyredildiğinde bataryayı ısıtan bir şey. Şu an tüketimimi görüyorsunuz 300'lere çıktı. Ne yapacağız? Tüketimi minimuma indirmek için maksimum ne yapabiliyorsak yapacağız. Arabamızı süspansiyonunu en düşük seviyeye alacağız. Klimamızı mecburen çalıştıracağız. Ona yapacağımız bir şey yok. Tahminiyle sürüş arasındaki tahmin farkı. Yeşil şu anki benim varış tahmini 81 şu an 60'lara gelir diyor. Alttaki gri olan ise arabanın ilk tahminiydi. Ama ben 60'da varacağımı düşünmüyorum çünkü yol açıldığı zaman basacağım mümkün olduğunca. Ama normal zamanlardaki ortalamamı da görün arkadaşlar. 230 watt saat, şu andaki 263. Yani ne kadar artmış? İşte neredeyse %10, %15 artış var sıcak havanın etkisi. Şarj istasyonunu bir göstermek adına köprü öncesi oksijen dinlenme tesislerine gireceğim. Orada sadece şunu göstereceğim. Şarj var mı yok mu? Sıra var mı daha doğrusu? Şarj tabii var. Öyle bir deneyim de olsun göstermek istiyorum. Bunlar Trugolar. Trugolar dolu. Burada bir tane boş yer var. Denesem mi? Trugolar var yine. Solda bir şey var. Bu ne? Astor şarj. Zesler var. Gayet imkan varmış. Kimse şarj geldik de bulamadık da elektrikli araba alınmaz falan demesin. Takmaya uğraşmayacağım bile. Uğraşmak demeyelim de. Şimdi uğraşmak niye dedim? Onu da hemen söyleyeyim. Sonra lafı evirdin çevirdin demeyin. Benim arabamda bir ayrıca adaptör var. Uğraşma dediğim kısım o. O adaptörü takıyorum. O adaptörle birlikte arabamı sonra şarja bağlıyorum. Genellikle evden şarj ettiğim için kullanmıyorum. Şöyle bir adaptörüm var. Ben bu adaptörü, benim arabam normalde şuna uygun ama CCS'e uygun olması için bununla birlikte şarj etmem gerekiyor. Söylediğim buydu. Uğraşmak istemiyorum dediğim bu. Engin Hoca'ya da selam gönderelim. Engin Hoca çok sevmez bu köprülere para vermeyi. Engin Hoca, araban zaten az yakıyor ya. Azıcık köprüye ver şu paraları da şu güzel boğazı gör. Telefonlarıma da çıkmıyor arkadaşlar. Şikayet de edeyim. İlk başladığımız zamanlarda ya senle ben butik YouTuber'ız falan diyordu. Tabii Engin Hoca aldı başını gitti. 200 bin abonelere gelmiş. Artık telefonlarımı cevaplamıyor. Seni arayacağım sonra diye mesaj atıyor. Sonra aramıyor da. Azıcık da sitem edelim ya. Öyle videonun altına FD kanalı Furkan Demirci falan yazmakla olmuyor bu işler. Evet, 17 kilometremiz kalmış. 17 dakikamız, %61 ile varacaksın diyor. Bakalım göreceğiz. Şimdi mesela önümdeki adam malumunuz otopilot buna göre öncelikle şey yapıyor, hesap yapıyor. Kırmızı yanıyor. Önümdeki adam eğer tecrübesiz bir şoförse sonuna kadar gidip öndeki arabanın dibine kadar gidip orada fren yapıp bazen işte kırmızı ışıkta durabiliyor. Ama ben ne yapıyorum? Adamın zaten duracağımızı biliyorum. Kırmızı ışık yandığını görüyorum. Eğer kimseyi riske etmiyorsam küçük küçük yavaşlaya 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 gidiyorum. Çoğunlukla da zaten artık Işık çok eğer büyük bir kavşak değilse çoğunlukla o mesafede ben yavaşlayarak ışık yeşile dönene kadar hızımı tamamen sıfıra kadar indirmemiş oluyorum. Bunlar tabii tüketimimde olumlu oluyor. Aslında bence otopilotla bizim aramızdaki, yani benim sürüşüm arasındaki tüketim farkları. Tüketim değerlerime bakın. 230'lara kadar, 234'lere kadar düştü şu anda. Bu nasıl düştü? İşte bir şeye girdik malum. Osman Gazi'nin içindeki oksijen tesisine girdim. Şarj istasyonlarını çektim. Tabii yavaşladığımız için orada tüketim düştü. Oradan çıktım, zaten otobandan hemen çıktığın gibi bir şey oluyor. 3-5 kilometre gidip otobandan çıkıyorsunuz. Buradaki hızlar da elektrikli arabanın en sevdiği hızlar. İşte 70'ler, 80'ler. Özetle tüketimim, bakın onu gösteriyordum. Normal daha önceki değerlerime düşmüş oldu. Tabii burada yavaşladığımız için buralara düşmüş oldu. Hava 29 derece oldu. Ben artık vardım sayılır. Şu an 229'larda 76 kilometre yapmışım. Normalde tahmin ediyorum burayı bu sürüşle 200 ile gelirim ben. Şimdi akşamleyin deneyeceğim. Akşam otopilot kullanmayı düşünmüyorum. İnşallah trafik olmaz. O zaman daha güzel bir veri olmuş olur elimizde. Evet, akşam kötü bir mağlubiyet sonrası yola çıktık. Şu an şarjım %58. Bu sefer üstteki ekranı, en üsttekini dikkate alacağız. Diğeri de bir altındaki de gidiş dönüşün genel ortalaması olacak. Şimdi dönüş trafiği başlamış. Yani şurada kırmızı alanları görüyorsunuzdur, sarı alanları görüyorsunuzdur. Zaten trafik de var. Hızlanamıyoruz. İlerlerde duracağız yer yer gibi gözüküyor. Dolayısıyla sanki çok aynı şartlarda olmayacak gibi. Ama bunun yanında şu an arka koltuklarım tamamen doldu. Ağırlık da arttı. Sıcaklık 28 derecelerdeydi, 29 derecelerdeydi. Şu an 24 derece. Ama klima tabii yine çalışıyor. Çok verimlilik odaklı gitmiyorum. Trafikte kalmadan bir an önce gitmek için gidiyorum. Biraz daha seri kullanıyorum yani mümkün oldukça. Kazaların çoğu insanların varacakları noktaya yaklaştığı zamanlarda olurmuş. İşte gün doğuşlarında olurmuş veya gün batışlarında güneşi karşıdan alıyorsa. Şimdi burada da çoğunlukla insanlar İstanbul'a geldiği için büyük bir kısmı artık bir rehavet içindeler. Konsantrasyonları kayboluyor ve geldik artık moduna girdikleri için daha çok hata yapmaya başlıyorlar. O yüzden risk almadan sağdan sağdan gideceğiz bakalım. Şimdi artık yoğun trafik kısmını geçtim. Klasik bir İstanbul akşam trafiği şeklinde gidiyorum şu an. Buradan sonrası evet klasik bir İstanbul'a göre şu an açık gözüküyor. 12 dakika gözüküyor. Normalde buradan sonrası 20 dakika falan sürer. Şu anki tüketim 255, 230'la gitmiştim biliyorsunuz. Ama bu kadar dur kalk yaşamadık giderken. Daha hala da önümde yol var. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Geldim. Park ettik.
Bu normal AC. Hızlı şarj falan değil. Plugin'in uygulamasını açıyoruz. Şarjına başladı. Evet, şunu da göstereyim. Bir yolcuyu indirmek için başka rotalara girdim falan. İn bin o sırada kapandı anlık şu en üstteki. Ama genel ortalamamız 163 kilometrenin 242 watt saati oldu. Bu da böyle bir artık vlog tadında bir elektrikli araba bilgilendirme paylaşımımız olsun. İzlediğiniz için teşekkürler.